Her nerede iyi bir insanın kötü bir insanla beraber olduğunu görürseniz ve her nerede kötü bir insanın da iyi bir insanla muaşeret içerisinde olduğunu bilirseniz iki şeye yormak lazımdır. Biri birine tebliğ yapıyordur. Yani ya biri ona kötülüğe aşılıyordur ya da öbürü iyiliğe aşılıyordur. Bunun başka anlamı olmaz. Bunun başka bir yolu olmaz. Kötü insana iyilik yapın diyor Peygamber Efendimiz. Kötü insana nasıl iyilik yaparız ya Resulallah dediklerinde onun kötülüğüne engel olun diyor. İşte onun kötülüğüne engel olabilmek gidip ona nasihat etmekle olur. Ama onunla beraber yaşamakla olmaz. O zaman zulmetmiş olursunuz. O kötülüğü yapan insan başkalarına kötülük yapmış ise ve siz iyi bir insan sıfatında iseniz ve onunla beraber bir muaşeret içerisinde devam ediyor iseniz siz hatalısınız. Çünkü onunla beraber oturup muaşeretinizi sabahtan akşama kadar devam ettiremezsiniz. Sizinkisi elif miktarı olmak zorundadır. Geçen videomda da anlattım. Yalan bir hadis uydurmuşlar. Şerrinden korktuğumuz için oturacakmışız. Peygamberimiz şerrinden korkmuş. Alemlerin Rabbinin gönderdiği dünyanın en cesur insanı bir insanın şerrinden korkacak, öyle mi? Ya lütfen böyle hadislerle muhatap olmayın. Ve kötü insanlara iyi olmaları için yardımcı olacağız. Biz iyi miyiz? Biz de bilmiyoruz. Biz kötülük yapıyor muyuz? Biz de bilmiyoruz. Bilmediğimiz şeyin müdavimliğini yapar duruma geçtiğimiz için Mevla affetsin. Neden yaptıklarınızı yapmadıklarınızı söylersiniz diyor. Belki de biz yapmadıklarımızı söylüyoruz. Affedilmek istiyoruz. Bu kapıda kalmak istiyoruz. Bu kapıdan iltica.